Değerli yurttaşlarım, Zafer Partisi bir süredir AK Parti trollerinin, FETÖ'cülerin, PKK'lı teröristlerin, Hüdaparlıların, Barzanicilerin ve Selefi cihatçıların sosyal medyadan yapmış oldukları ahlaksızca iftiralarla karşı karşıya. Bu iftiraları şu başlıklar altında toplamak mümkün. Zafer Partisi kaos ve karışıklık istiyormuş. Zafer Partisi ırkçıymış. Zafer Partisi Arap düşmanıymış. Zafer Partisi İslam karşıtıymış. Zafer Partisi İsrail yanlısıymış. Değerli yurttaşlarım, bu seviyesiz ve ahlaksız iftiraların hiçbir dayanağı ve hiçbir mantığı yok. Bu ahlaksızca saldırılara ve iftiralara bir kez daha cevap vereceğiz. Zafer Partisi Türkiye'de huzur ve güvenin, jeopolitik istikrarın baş savunucusudur. Zafer Partisi, emperyalizm tarafından planlanan ve AK Parti'nin politikalarının kolaylaştırdığı kaos, karışıklık, iç savaş ve bunların sonucunda ülkemizin Doğu ve Güneydoğu Anadolu'sunda kurulmak istenen Kürdistan projesinin karşısında duran yegane siyasi partidir. Bundan dolayı Zafer Partisi sadece kendi içindeki politik disiplini sağlamakla yetinmemekte, dışarıda gerçekleştirilmeye çalışılan provokasyonları da gücü ölçüsünde engellemenin mücadelesini vermektedir. Bu konuda Zafer Partisi il başkanlıkları herhangi bir ilde bir provokasyon girişimi olduğunda İl Emniyet Müdürü, ilçe emniyet müdürüyle temasa geçmekte ve emniyet güçlerine yardımcı olmaktadır. Emin olun bunların hepsinin kaydı bizde gün, saat ve konuşulan kişi olarak var. Devlette de var bunların kayıtları. Zafer Partisi provokasyonları engellemek için sığınmacı ve kaçaklar tarafından öldürülen Türk çocuklarının cenazelerine bile katılmıyor. Evet, davalarını alıyoruz. Avukatlarımız aileleri yalnız bırakmıyor. Ama cenazelere birisi provoke etmesin dahi gitmiyoruz. Zafer Partisi Ataman Kardeşliği diye sosyal medyada sığınmacıları dövüp bunların videolarını servis eden grup hakkında savcılığa suç duyurusunda bulundu. Biz bu suç duyurusunu yapmadan savcılığın aklına bile gelmemişti konuyu araştırmak. Biz suç duyurusunu yapar yapmaz kapatmak zorunda kaldılar kendilerini.
Zafer Partisi keza Müdafaa Hareketi adı verilen, bunu bilerek söylüyoruz, provokasyon ekibinin Zafer Partisi'ne sızma ve Özgür Der adlı bölücü, şeriatçı grubun mitingini basma girişimini engellemiştir. Müdafaa Hareketi'nin arkasındaki güçler ortaya çıkar ise Türkiye'de birçok şeyin de aydınlanacağına inanıyoruz. Yine Zafer Partisi'ne yönelik ırkçı, Arap düşmanı suçlamaları da saçmalıktan başka bir şey değil. Zafer Partisi Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisi bir parti. Ne mutlu Türk'üm diyene anlayışıyla hayata bakıyoruz. Bizim aramızda ana dili Kürtçe olan, ana dili Arapça olan, ana dili Zazacı olan ama ne mutlu Türk'üm diyene şiarı altında birleşmiş binlerce kardeşimiz var. Evet ama 7 milyon Suriyeli sığınmacı ve kaçağın gitmesini istiyoruz. 2 milyon Afgan'ın gitmesini istiyoruz. 2 milyon Afrika'dan gelen insanın vatanlarına dönmesini istiyoruz. Rusların, Ukranların vatanlarına dönmesini istiyoruz. İranlıların vatanlarına veya bir başka ülkeye gitmelerini istiyoruz. Pakistan'dan devam eden akımın durmasını istiyoruz. Bangladeş'ten devam eden akımın durmasını istiyoruz. Her gün ülkemiz sınırlarından 1000 ve 1250 kişi Türkiye'ye giriyor. Sınırlarımızın yeniden güvenli olmasını istiyoruz. Bakın, <laughs> Ürdün kralı Suriyeliler gitsin diyor. Lübnan Cumhurbaşkanı Suriyeliler gitsin diyor. Onlar da mı ırkçı ve Arap düşmanı? Adamlar zaten Arap. Nasıl Arap düşmanı olurlar? Ama hiçbir ülke bir başka ülkenin halkını uzun süre omuzunda taşımak istemez, bakmak istemez. Değerli yurttaşlarım, bir hadis-i şerif var. Misafirliğin uzayanı ev sahibine eziyettir. Türk milleti bugün eziyet çekiyor. Zafer Partisi Türk halkının ezilmesine karşı çıkıyor. Yılda 11 milyar dolar sığınmacılara para harcanmasına karşı çıkıyoruz. Evet, her Türk vatandaşının cebinden şimdiye kadar 2000 dolar, yaklaşık 60 bin lira çıktı. Buna karşı çıkıyoruz. Zafer Partisi'ne yapılan bir diğer ahlaksız iftira İslam düşmanı olduğumuzdur. Zafer Partisi Anıtkabir'de kurulduktan sonra ilk seyahatini Türkistan'a, Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesine yaptı. Oradan aldığı toprağı Hacı Bektaş Veli'ye getirdi. Şunu bilin ki biz 20 seneden beri Müslüman olanlardan değiliz. Biz 1000 seneden beri elhamdülillah Müslümanız ve Bunu da kimseye sorgulatmayız. Hadi oradan siz de. Hadi oradan siz de. Ama biz yurttaşlarımızı dini inançlarına göre değil, Türkiye sevgisine göre değerlendiririz. Bizim İslam anlayışımız Fatiha suresinde Allah'ım ancak sana ibadet ederim, senden yardım dilerim şeklinde anlayıştır. Ve biz şeyhlerden, şıhlardan, kendisini yarı tanrı zannedenlerden, şirk koşanlardan hiçbir şey talep etmeyiz. İslam'ın gerçek düşmanları Allah ile aldatanlardır. Zafer Partisi'ne bir diğer iftira İsrail yanlılığıdır. Şimdi bakın, hepiniz biliyorsunuz. Bize aylarca Mossad, Mossad dediler. Sonra vatandaşlık verip devlete memur olarak aldıklarının Mossad'a çalıştığı meydana çıktı. Değerli yurttaşlarım, Zafer Partisi provokasyon yapıyor diyenler Zafer Partisi'ne ahlaksızca iftira atıyorlar. Şimdiye değin Zafer Partisi politikalarından dolayı bir kişinin burnu kanamamıştır, bir cam kırılmamıştır. Bunun altını çizerek söylüyorum. Zafer Partisi anayasal hakkı olmasına rağmen provokasyon olmasın diye seçim dönemi dışında miting yapmadı. Kuruluşundan bu yana bir tek yürüyüş yaptı. İl başkanlarımız, ilçe başkanlarımız emniyet yetkilileriyle olay çıkmasın diye sürekli temas içerisinde oldular. Ve biz bunları yaparken Hizbullah bağlantılı Hüdapar, şeriat ve federalizm istiyor. Bu provokasyon olmuyor. Batman'da sokaklarda şeriat devleti ve Kürdistan talepleri yürüyorlar. Bu provokasyon olmuyor. HDP Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her türlü milli kutsalımıza küfrediyor. Provokasyon olmuyor da Zafer Partisi sınır namustur deyince mi provokasyon oluyor? Siz milyonlarca sığınmacı ve kaçağın Türkiye'ye girmesine izin verdiniz. Türkiye'yi bir suçlu cenneti haline çevirdiniz. Türkiye'yi IŞİD'in merkezi yaptınız. Yabancı servislerin Türkiye'de her türlü ajanı bulabilmesine imkan sağlayan bir ortamı yarattınız. Biz de buna karşı çıkıp tweet atınca ve sığınmacılar vatanlarına dönsün deyince mi provokasyon oluyor? Evet. Mesele bundan ibarettir. Aziz Türk milleti, bize inanın ve güvenin. Zafer Partisi bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra kararlılıkla Türkiye'nin barışını ve huzurunu korumak için mücadelesine devam edecektir.